Eğitim serisinin bu bölümünde yazılım geliştirme dünyasını kökten değiştiren bir trendi ele alacağız. Low-code ve No-code platformları. Gartner'ın öngörüsüne göre iki bin yirmi beş yılına kadar dünya genelinde geliştirilen yazılım projelerinin yüzde yetmişi bu platformlar üzerinden gerçekleştirilecek. Bu değişimin arkasındaki itici güç nedir? Gelin birlikte inceleyelim. Yazılım geliştirmeyi bir inşaat projesi gibi düşünebiliriz. Geleneksel yöntemlerle yazılım geliştirmek, her bir tuğlayı elle yerleştirmek gibi bir şey. Zaman alıcı, emek yoğun ve hata yapma olasılığı elbette yüksek. Ancak low code ve no code platformları bu süreci prefabrik yapı elemanlarını kullanarak bir binayı hızlı ve hatasız bir şekilde inşa etmeye benzetebiliriz. Bu platformlar geliştiricilere ve hatta teknik olmayan kullanıcılara sürükle bırak arayüzleri ve önceden hazırlanmış bileşenler aracılığıyla hızlıca uygulamalar oluşturma imkanı tanır. Low-code platformlar kullanım amaçlarına göre farklı türlere ayrılır. İş uygulamaları, müşteri etkileşim platformları, veri analizi, yapay zeka araçları ve iş süreçleri otomasyonu gibi alanlarda çeşitlilik gösterir. Her bir tür belirli bir problem setini çözmek için özelleştirilmiş araçlar ve bileşenler sunar. Peki low code ve no code arasındaki fark nedir? Basitçe söylemek gerekirse low code platformları geliştiricilere hızlı uygulama geliştirme olanağı sunarken belli bir düzeyde kodlama bilgisi gerektirir. No code platformları ise kodlama bilgisi olmayan kullanıcıların bile uygulama geliştirebilmesi için tasarlanmıştır. Her iki yaklaşım da uygulama geliştirmeyi demokratikleştirerek daha geniş bir kitleye erişim sağlar. Gartner'ın istatistikleri low code ve no code platformlarının yazılım geliştirme alanında nasıl bir devrim yarattığını açıkça gösteriyor. Bu platformlar sayesinde şirketler rekabette bir adım öne çıkıyor, geliştirme süreçlerini hızlandırıyor ve inovasyonu teşvik ediyor. Bu eğitim serisinin devamında Kuika Low Code platformunda nasıl arayüzlerin hızla tasarlanıp prototiplendiğini ve geliştirme sürecindeki yüksek hıza beraber uygulamalarla şahit olacağız.